Bu soruya bakalım. yirmi santimetre çaplı bir ilmek düzgün bir elektrik alanda en büyük akının elde edildiği konuma kadar döndürülüyor. Bu konumda akı beş çarpı on üzeri beş Newton metrekare bölü kulomb olarak ölçülüyor. Elektrik alanın büyüklüğü ne kadar diye sormuş. Çapı yirmi santimetre ise halka şeklindeki ilmeğin alanı pi r kareden, çapı yirmi santimetre ise yarıçapı on santimetre. Oradan üç nokta on dört çarpı on üzeri eksi iki metrekare olarak bulunur. Akı en büyük değerini aldığı zaman elektrik alan ile ilmek alanı normali arasındaki açı nedir arkadaşlar? Tabii ki sıfırdır. Birbirlerine paralel aynı yönde olacaklardır. Bu nedenle elektriksel akı formülünü yazalım. Nedir elektriksel akı? Elektrik alanla yüzeyin normalinin skaler çarpımı. Elektrik alanın büyüklüğü, alanın büyüklüğü, aralarındaki açının kosinüsü sıfır olacak. Buradan akının değeri belli. beş çarpı on üzeri beş. Alan belli. Yerine koyduğumuz zaman elektrik alanı ne buluruz arkadaşlar? bir nokta elli dokuz çarpı on üzeri yedi Newton bölü Coulomb olarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz elektrik alanı.